Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Haftanın ilk işlem gününde bugün programımızda ekonomi konuşacağız. Piyasadaki son duruma bakacağız. Dövizde, altında, Borsa İstanbul'da beklentileri, öngörüleri soracağız uzmanımıza. Konuğumuz ekonomist Fırat Polat. Hoş geldiniz Sayın Polat yayınımıza.
Hoş buldum efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Hocam öncelikle haftanın ilk işlem gününe döviz nasıl başladı? Ve 7'nin altını test ettik geçtiğimiz günlerde uzun ayların ardından. Şimdi yine o bantta seyrettiğini görüyoruz. Bu haftaya nasıl bir görünümle başladık?
Sizin de dediğiniz gibi ekonomik anlamda gelen olumlu verilerden sonra ve piyasanın yeniden Türkiye'ye olan güveninin artmasıyla birlikte 7 liranın altını test ettik. 6.92'ye kadar bir geri çekilmeyi görmüştük bundan yaklaşık 15 gün öncesinde ama oradan bir miktar tepki alımları geldi ve şu anda da 6.95-7 lira bandı arasında oturmuş görünüyor. Bu haftaya da ufak bir yükselişle başladık aslında bugün itibariyle. Şu anda 6.99 ile 7 lira arasında gidip geldiğini görüyoruz dolar Türk lirası paritesinin. Euro Türk lirası tarafında da 8.40'lara kadar bir geri çekilmeyi görmüştük ama oradan yine bir miktar tepki alımı geldi geçtiğimiz günlerde. Euro Türk lirası tarafında da bu haftaya 8.45 seviyesinde ufak bir yükselişle başladık. Borsa İstanbul 1563 puan seviyesinde şu an itibariyle yine ufak bir tepki alımlarını görüyoruz. Ama Borsa İstanbul tarafında da aynı dolar ve euro'da olduğu gibi, döviz kurlarında olduğu gibi bir bant aralığına sıkıştığını ve işlem hacimlerinin de burada biraz daraldığını görüyoruz. Yani Borsa İstanbul tarafı da kendine açıkçası biraz yön arıyor. Bu yönde aşağı yönlü de olabilir, yukarı yönlü de olabilir ama 1580 puan bandı çok önemli bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. 1530 puan bandı da hemen hemen bir destek noktası olarak karşımızda. Altında ciddi bir gerilemeyi görmüştük geçtiğimiz hafta itibariyle altının ons fiyatlarında çünkü yaklaşık %6'lık bir düşüş görmüştük. Dolar Türk lirası kurunun da hemen hemen sabit seviyelerde seyretmesiyle birlikte gram altının fiyatında da 400 liranın altını test ettik. 393 liralara kadar bir geri çekilme oldu ama bu hafta başı itibariyle şu anda 400 lira, 401 lira seviyesinden işlem görüyor. Tabii özellikle Piyasadaki para bolluğu, bununla birlikte risk iştahının yüksek olması ama yurt dışında da beklenen enflasyonist baskılar sebebiyle ilerleyen dönemlere ilişkin olarak emtia fiyatlarında hızlı artışları görmeye başladık. Brent petrolün fiyatı yeniden 64 dolar seviyesine kadar geldi. Bununla birlikte bakırın, gümüşün ve ekseriyetle tarımdaki ham maddelerin ciddi şekilde fiyatlarının yükselmeye başladığını görüyoruz ki bu da Amerika ve Avrupa tarafında aslında dünyanın hemen hemen genelinde ufak ufak bazı korkulara sebep oluyor. Çünkü şu anda fiyatların bu kadar emtia fiyatlarının yükseldiğini gören tüketiciler ve üreticiler aynı zamanda önümüzdeki 6-9 aylık perspektife ilişkin fiyatların daha da yükselmesinden çekiniyorlar. Daha doğrusu fiyatların kontrolsüz bir şekilde yükselmesinden çekiniyorlar ki bu durum tüm dünyayı ve tabii Türkiye'yi de olumsuz bir şekilde etkiler. Çünkü emtia fiyatlarının yükselmesi demek yeniden ham madde fiyatlarının yükselmesi ve dolayısıyla yeniden enflasyonist bir baskı oluşturması demek anlamına geliyor bizim için.
Evet, aslında güzel bir çerçeve çizdiniz hocam. Teşekkürler bizler için haftanın ilk işlem gününde. Peki dolar tabii uzun süredir takip ediyoruz. Ciddi ataklar yaşandı. O yüzden hala hassas olduğumuz bir alan döviz. Dolarda daha düşüş sürer mi veya yeniden bir kur atağıyla karşılaşabilir miyiz? Öngörüleriniz neler?
Aslında bu soruya şöyle cevap vereyim ben öncesinde. Dolarda düşüş sürer mi ya da yeniden bir yükseliş olur mu? Kurduğunuz cümlelerin içerisinin sonucu güvene çıkıyor. Ve şimdi geçtiğimiz 3 hafta içerisinde, geçen haftayı hariç tutarak söylüyorum. Geçtiğimiz 3 hafta içerisinde döviz tevdiat hesaplarında yaklaşık 3,5 milyar dolarlık, pardon 3,3 milyar dolarlık neredeyse bir gerileme olmuştu. Ama geçtiğimiz hafta yeniden yaklaşık 2,5 milyar dolarlık bir alım olduğunu görüyoruz döviz tevdiat hesaplarında.
Evet.
Yani yurt içindeki yerleşikler, reel kişiler 1,3 milyar dolarlık, bununla birlikte de tüzel kişilerde neredeyse 1,4 milyar dolarlık bir alım yapmışlar. Dolayısıyla biz aslında şunu görüyoruz. Demek ki piyasada hala tam anlamıyla bir güven ortamı oluşmadı. Şimdi yabancı, daha doğrusu tüzel kişilikler için, yani firmalar, şirketler ve benzeri kamu kurumları için tabii ki döviz ihtiyacı olabilir ve döviz alımları gerçekleştirebilirler. Bu çok normal. Ama reel kesimde hala dövize bir talep varsa ve hala bir döviz toplama ihtiyacı varsa, hissediliyorsa bu şu anlama gelir. Maalesef güven hala tam anlamıyla sağlanamadı. Bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi esas soruya gelecek olursak aşağı ya da yukarı yönlü olarak nasıl bir süreç içerisindeyiz?
Türkiye'nin döviz anlamındaki beklentilerini karşılayabilmesi için, yani fiyatların daha da düşmesini sağlayabilmesi için açıkçası hikayeyi biraz genişletmesi ve biraz daha bunu romana çevirmesi gerekiyor. Yani bu başarı hikayesi artık Türkiye'de hem yerli yatırımcılar için hem yabancı yatırımcılar için yeterli olmayacak. Evet, son 2,5-3 ayda yapılan adımlarla döviz cephesinde yaklaşık %20'ye yakın bir kazanım oldu. Yani Türk lirası %20'ye yakın kuvvetlendi. Ama bir de işe diğer tarafıyla bakmak lazım. Yani bundan 2 sene öncesinde dolar Türk lirası paritesi neydi? Bugün nereye geldi? Şimdi oraya baktığımız zaman biz hala 2 sene öncesine göre yaklaşık %25 bandında yukarıdayız. 5 sene öncesine göre çok daha fazla yukarıdayız.
Evet.
10 sene öncesine göre çok daha fazla yukarıdayız. Bizim bu noktada kesin bir karar vermemiz gerekiyor ve bu kararı aslında verildiği söyleniyor ama şunu net bir şekilde vurgu yapmak lazım. Türkiye bu sarmaldan kalıcı olarak kurtulmak istiyorsa Türkiye üretime önem veren, reel üretim yapan, yurt dışına bağımlılığını azaltan modelleri geliştirmek zorunda. Bugünkü kur ve şartlara dönecek olursak da açıkçası 7 lira bandı psikolojik bir eşik bizim için şu anda. 7 liranın üzerinde eğer 7.10 direnç seviyesini biz kırarsak yukarı yönlü olarak kurda 7.25 hatta 7.30'lara kadar ani atakları görebiliriz. Aynı şekilde aşağı tarafta da 6.90 seviyesi bizim için bir destek noktası. Eğer 6.90 seviyesi aşağı yönlü olarak kırılırsa ilk etapta test edeceğimiz yer 6.75 seviyesi ve bunun altı olacak. Orası da kırılırsa 6.50 seviyesine kadar bir geri çekilmeyi görebiliriz. Euro tarafında 8.50 seviyesi bir psikolojik eşik olarak karşımıza çıkıyor. 8.60 seviyesi bir direnç noktası. Eğer orayı kırarsak Euro bölgesindeki gelişmelere de bağlı olarak 8.80 seviyesi hızlı bir şekilde test edilebilir. Euro dolar paritesi kuvvetlenirse eğer 9 liralara kadar hızlı bir hata görebiliriz. Aşağı tarafta da 8.35 destek seviyesi karşımıza çıkıyor. Orayı kırarsak 8.25'lere doğru yine hızlı bir hareketi göreceğiz ki eğer dolar Türk lirası tarafında 6.50'lere kadar bir geri çekilme olursa muhtemelen Euro dolar paritesine bağlı olarak da 8 liralara kadar bir geri çekilmeyi görebiliriz. Ama bu bugünden yarın olabilecek bir şey değil. Ve şunu yine söylüyorum. Şuna artık alışmamız gerekiyor. Yani dolar Türk lirası paritesinin şu anda 7 lira olduğunu düşünürsek zaten %2'lik bir yükselişle hemen 7.15'e geliyor. Ve hani kötü tecrübelerimizden yola çıkarak söylüyorum. Biz gün içerisinde maalesef bundan 2 yıl öncesinde falan %7'lik, %8'lik hatta zaman zaman %10'lara varan hareketleri görmüştük. Dolayısıyla %1'lik, %2'lik hareketler normal.
Ama dövizde kalıcı çözüm bulunması için Türkiye'nin her şeyden önce üretim zihniyetini ve üretim altyapısını değiştirmesi gerekiyor. Bunu sağlayamadan şu günkü yaşayacağımız kurlardaki geri çekilmeler 6.50 seviyesine de gelse, 6 lira seviyesine de gelse, 5 lira seviyesine kadar bile düşse bu yıl sonu, örnek olarak söylüyorum. Bunların hepsi bizim için geçici baharlar olur.
Evet. Peki hocam, altın tabii gram altın dövizin düşüşüyle de gerilemeye başladı. Ons altında durum nedir? Ons altının gram altına yansıması ne şekilde? Tabii orada birazcık teşvik paketlerinde de sanırım bildiğim kadarıyla bir beklenti var. Ons altının ve gram altının geleceği ne şekilde?
Burada önce şunu söyleyeyim, 2000 dolarlara kadar neredeyse çıkmıştık. Ondan sonrasında bir miktar geri çekilmeyi yaşadık. 1900, 1850 dolar, 1900 dolar bandında altın ons fiyatı sabitlenmişti ama sonrasında gelen haberlerle birlikte bundan yaklaşık 2 hafta öncesinde altın ons fiyatı 1800 doların altına kadar geriledi. Şu anda da 1795 dolar bandında işlem görüyor. Ufak bir yükselişle başladı bu haftaya. Tabii bu gerilemeler aynı şekilde dolar Türk lirası paritesinin gerilemesiyle birlikte gram altının tarihi zirve fiyatı olan yaklaşık 540 liradan gram altında hızlı bir geri dönüş oldu. Öncelikle bir 480 lira bandında bir oturduğunu gördük. Oradan 450 liralara, şimdi de geçtiğimiz hafta 393 liralara kadar bir geri çekilme oldu ama şu anda 400 lira bandında oturmuş görünüyor. Dolardaki zaten Türkiye'deki gram altının fiyatı altının ons fiyatına ve aynı şekilde doların fiyatına bağlı olarak değişiyor. Şimdi altının ons fiyatında ilerleyen süreçte, daha doğrusu kısa vadede bir miktar daha geri çekilme olabilir. Ama ben uzun vadede açıkçası altının güvenli liman olmaya devam edeceğini düşünen taraftayım. Tabii şu sorular da geliyor. Altın güvenli limanda, peki altından böyle bir ortamda niye çıkış var? Onun en temel sebeplerinden aslında iki tane temel sebebi var şu anda. Bunlardan birincisi risk iştahı. Yani şu anki yatırımcılar para çok bol olduğu için, yani Amerika'dan sürekli yardım paketleri geliyor, Avrupa'da geliyor, Türkiye kendince kredi paketleri ve yardım paketleri yapmaya çalışıyor. Dünyanın tüm tarafındaki, yani dört bir tarafındaki ülkeler esnafa yönelik, yatırımcılara yönelik, reel kesime yönelik yardım paketlerini hayata geçirmeye çalışıyor. Yani bundan daha doğrusu mortgage kriziyle birlikte hayatımıza giren bir karikatür vardı ekonomi anlamında. Helikopterden para dağıtmak diye. Şu anda onu yaşıyor dünya yine. Yani helikopterden para dağıtılıyor ve maliyeti çok düşük. Türkiye hariç diyebilirim şu an için. Çünkü Türkiye'de kredi maliyetleri artık yükseldi faizlerin artışıyla birlikte.
Birincisi risk iştahı şu anda yatırımcılar tarafında altın için yeterli seviyede değil. Yani altın yatırımcıların risk iştahını karşılamıyor. İstenilen getiriyi şu anda vermiyor. İkincisi eski ile yeninin bir kavgasına döndü bugünkü ortam. Yani eski jenerasyon yatırımcılar var. Hem reel anlamda hem kurumsal anlamda bir de yeni jenerasyon yatırımcılar var. Ve yeni jenerasyon yatırımcılar şu anda açıkçası kripto paralar diye tabir ettiğimiz yatırım araçlarına yönlendiler ve çok ciddi şekilde buralarda zaten bir gelir olduğunu görüyoruz.
Evet hocam, aslında konu buraya gelmişken hemen sormak istiyorum ben de. Çünkü dediğiniz gibi aslında önemli bir yatırım aracı olarak artık gündeme gelmeye başladı sıkça. Hep döviz, altın, borsa konuşurken yatırımda dediğiniz gibi kripto paralar konuşulur oldu ve aslında o tarafta bir yandan kendi içinde rekorlar kırıldığı haberleri de geliyor. Bu kripto para özetle nedir ve ne şekilde bir yön izlemeye başladı? Yani geleceğin yatırım aracı olma yolunda mı artık?
Aslında kripto paradan ziyade önce şunu hani ufak bir vurguyla giriş yapmak lazım. Bizim burada blok zincir teknolojisi dediğimiz bir teknolojiye, veri aktarım teknolojisine dayanan altyapısını onun oluşturduğu bir teknoloji. Ve kriptolama, şifreleme tekniğiyle ortaya çıkan elektronik emtiaların diyeyim, elektronik paraların, öyle tanımlandı çünkü. Halk arasında en basit tabiriyle elektronik paraların alıp satıldığı bir ortam kripto para piyasası. Kripto paralar da elektronik paralar olarak hayatımıza girdi. Yani bundan çok gerilere gidersek 10 sene öncesiyle ilgili ilişkili olarak yani hiçbir kripto paranın neredeyse doğru düzgün bir değeri yoktu. Ama bugün bu bahsettiğimiz yapılanma, bu bahsettiğimiz piyasanın toplam büyüklüğü 1.8 trilyon doları geçti. Yani buraya 1.8 trilyon dolarlık yatırım yapılmış bugüne kadar. Şu anda binlerce ikiye ayrılıyor. Kripto para ve token dedikleri, jeton diye tabir edilen iki tip aslında yapılanma var. Binlerce para ve token dediğimiz yapı oluştu. Ama burada tabii bir yıl öncesine kıyasla ortalama fiyatlar üzerinden şunu söyleyebilirim. Mesela hani bunun reklamlık bir durum da yok. Bitcoin dediğimiz para açıkçası kripto paraların zirvesinde ve bundan bir yıl öncesine göre yaklaşık %1100'lük bir artış sergilemiş. Ve şu tarihi fiyatlardan da ufak bir geri dönüş yaptı. 58 bin dolara kadar neredeyse o baraja gelmişti. Şu anda da 56.500 dolar bandında ortalama olarak işlem görüyor.
Şimdi tabii bunu düşününce risk iştahı açısından ve hani piyasalarda da çok fazla haber olunca hem ulusal piyasalarda hem uluslararası piyasalarda çok fazla haber olunca herkesin gözü ve perspektifi bir an oraya çevrildiğinde. Çünkü bundan 2,5-3 yıl öncesinde Bitcoin dediğimiz para 22 bin dolarlardaydı. Oradan hızlı bir geri çekilme yaşadı. 4-5 bin dolar, 4 bin dolar bandına kadar neredeyse geri çekildi. Sonrasında bir miktar 5 bin dolar, 6 bin dolar arasında gidip geldi ve bir yılda %1100 oranında yatırımcısına katkı sağladı. Yani şöyle söyleyeyim, 1000 dolarlık bir yatırım bir yıl sonrasında bugün itibariyle 1100 dolar oldu.
Evet, aslında böyle kolay kolay görülebilecek rakamlar değil bunlar.
Dolayısıyla
Ciddi risk evet içeriyor gibi ama çok ciddi de bir artıştan bahsediyorsunuz.
aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü bu piyasalarda bir işlem limiti sınırı yok. Yani bugün aldığınız bir kripto para, örnek olarak söylüyorum, çok farklı şekilleri de var, çok farklı kripto paralar da var. 30 dolara bir kripto para aldınız. Yarın sabah kalktığınızda o kripto paranın 60 dolar olduğunu görebilirsiniz. Yani 30 dolarlık yatırımınız bir günde %100 değerlendi. Ama aynı şekilde 30 dolarlık bir yatırımınızın bir gün sonrasında 10 dolara düştüğünü de görebilirsiniz. Şimdi bu piyasalarda herhangi bir limit yok, herhangi bir tanımlama yok, daha bir regülasyon yok, yani bir kurallar zinciri yok. Dolayısıyla bu açıdan da yüksek riskli, hatta çok yüksek riskli piyasalar olarak geçiyor ve son 2-2,5 aydır yaşanılan hareketler çok normal hareketler de değil açıkçası. Evet, bundan sonrasında ne olacak? Bundan sonrasında bu değer şu anki görünüm içerisinde hayatımızda kalacak. Ama bir şekilde insanların buraya ilgi göstermesinin en temel sebebi devletlerden bağımsız olarak bir yapı kurulmasıydı. Yani merkez bankalarından bağımsız, belli bir ekonomi yönetimi olmayan, bu yüzden insanların ilgisini çekti. Ama ilerleyen süreçte bir şekilde bir kısmı da olsa devletler bunu kontrol altına almak isteyecektir. Hani tabirimi maruz görsün izleyicilerimiz, kripto para piyasaları şu anda bir anarşi piyasası. Yani hiçbir kontrol yok, hiçbir şey yapamıyorsunuz. Devletler bunu bir şekilde kontrollü anarşi sağlamak isteyecek. Tabii burada kim kazanacak? Yani yatırımcılar mı kazanacak, devletler tarafı mı kazanacak bilmiyoruz ama zaten şu anda da birçok ülkenin kendi kripto parasını, yani merkez bankalarının, devletlerin birçok kripto parayı çıkarmaya yönelik çalışmaları olduğunu biliyoruz. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Teknoloji oraya gittiği için bugünkü kripto para sistemiyle olmasa bile dünyanın geleceği bu tarafta. Yani dünyanın geleceği elektronik paralarda olacak. Onu inşallah hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Öyle söyleyeyim.
Evet, dünya evriliyor artık, yatırımların şekli de değişiyor tabii.
Bir diğer yatırım aracına o zaman geçmek isterim hocam. Borsa İstanbul bir bant aralığına sıkıştı dediniz. Borsa İstanbul bir süredir orada gidip geldiğini ifade ettiniz. Peki orada tarihi rekorlardan hep bahsediyoruz son zamanlarda, rekor tazeledi diye. Yeni rekorlar gelir mi? Çünkü hep aslında dikkati çektiğiniz bir nokta vardı. Yabancı yatırımcı eksikliği. Faiz oranlarıyla birlikte tabii belki nispeten çekilmeye başlandı. Orada durum nedir? Yabancı yatırımcıları artık cezbediyor mu ve daha yukarı yönlü hareket sürer mi?
Şimdi açıkçası yabancı yatırımcıları cezbediyor mu? Son sorudan başlayayım. Yabancı yatırımcıları hala bir miktar cezbediyor. Yani döviz cinsinden Borsa İstanbul hala ucuz. Ama %17'lik bir faizin olduğu ortamda bir şekilde tahvil ve bono piyasasına yabancı yatırımcıların Borsa İstanbul tarafından çıkıp geçtiğini görüyoruz. Ki bunu geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz bir aydaki rakamlarda, haftalık açıklanan verilerde zaten gördük. Geçen haftadan öncesinde, ki geçen haftanın rakamları henüz gelmedi, 550 milyon dolarlık bir çıkış olduğunu gördük Borsa İstanbul tarafından. Tabii şimdi Borsa İstanbul'un belli bir bant aralığına sıkışmasının en temel sebebi şu. Daha doğrusu iki tane temel sebebi var. Birincisi bir başarı romanına ihtiyaç var. Yani destekleyici bir şeylerin gelmesi lazım makroekonomik veriler anlamında. İkincisi de Borsa İstanbul'a yeni oyuncuların giriş yapması gerekiyor. Yani geçtiğimiz bir yılda pandemiden sonra özellikle Nisan ayından itibaren Borsa İstanbul'daki toplam yatırımcı sayısının 2 milyona geldiğini biliyoruz. Çok ciddi bir yeni yatırımcı, küçük yatırımcı girişi oldu. Ve buralarda da ekseriyetle ciddi kazançlar oldu diyeyim. Ama biraz da artık bu saatten sonra Borsa İstanbul'a yön verecek olan kesim biraz yabancı yatırımcılar oluyor. Eğer yabancı yatırımcıların yeniden Borsa İstanbul'a yönelmesi durumu olursa bu Borsa İstanbul'a bir ivme kazandırır. Kısa vadedeki hedef 1600 puan açıkçası. Uzun vadedeki hedef, yani uzun vadeden kastım yıl sonuna kadar olacak hedef 2000 puan. Borsa İstanbul bunu geçmeye çalışacak. Ama bu bant aralığı ters yönde işlerse ve aşağı yönlü bir kırılım olursa 1500 puanın altında 1300 puanlara kadar hızlı bir geri çekilmeyi de görebiliriz. Çünkü dediğim gibi belli bir bant aralığına sıkıştı ve bu bant aralıklarına sıkıştıktan sonra aşağı ya da yukarı yönlü patlamaları görüyoruz genellikle. Şu anda o patlamalara yön verecek olan iki tane unsur var. Ya biz hem jeopolitik anlamda hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda Türkiye piyasalarını olumlu etkileyecek haberleri duyacağız ve pandemiyi de bunun içerisine katıyorum.
Olumlu haberleri duyacağız ve Borsa İstanbul'da yukarı yönlü seyri göreceğiz yabancı yatırımcı girişiyle birlikte. Ama tam tersi senaryoda bizi jeopolitik, ekonomik, stratejik ve siyasal olarak kötü etkileyeceğine inandığımız haberler gelirse bu yabancı yatırımcı ve yerli yatırımcı çıkışı ne olur? Bu durumda da daha uzun vadede diyeyim 1300 puana hatta 1250 puana kadar bir geri çekilmeyi görebiliriz. Zaten şu anda günlük işlem hacimlerinden de aslında Borsa İstanbul'un sıkıştığını anlıyoruz. Ortalama olarak 4,5 milyar dolar bandında bir işlem hacmine sıkıştı. Eğer bu bant yeniden 5-5,5 milyar doların üzerine çıkarsa günlük işlem anlamında o zaman Borsa İstanbul'da yukarı yönlü yeniden atakları izleyebiliriz. Biraz önceki soruyla da bir analiz olsun diye şunu da ekleyeyim. Ortalama olarak Borsa İstanbul'da şu anda günlük 4,5 milyar dolarlık işlem hacmi dönüyor. Sadece Türkiye'ye ait kripto para piyasasında 1,5 ile 2 milyar dolar bandı arasında günlük işlem hacmi dönüyor.
Evet.
Yani o yüzden kripto paralar artık hayatımızın bir gerçeği olma yolunda hızla ilerliyorlar.
Evet hocam, aslında süremizin sonuna geliyoruz ama bir cümleyle rica edeceğim sizden. Borsa İstanbul'a baktığımızda küresel borsalarla bir ayrışması pozitif yönde veya negatif yönde bir ayrışma var mıdır? Seyir ne şekildedir?
Biz aslında pozitif yönde ayrıştık ama şu anda dünya borsalarıyla hemen hemen aynı yönde entegre şekilde hareket ediyoruz. Hareketleri 24 saat gecikmeli olarak yaşasak da zaman zaman entegre şekilde hareket ediyoruz. Borsa İstanbul'a da bundan sonra şunu söyleyebilirim. Dünyayla da entegre olarak aynı şekilde Borsa İstanbul'u bu saatten sonra biraz destekleyecek olan unsur çünkü bankacılık sektörü olabilir gibime geliyor. Çünkü bankacılık sektörünün Borsa İstanbul içerisindeki ağırlığı tarihi dip seviyelere düştü. Sanayi endeksi çok yükseldi. Dolayısıyla bankacılık endeksinde yaşanabilecek olumlu hareketler de Borsa İstanbul'a biraz yön verebilir. Ama dünyayla hemen hemen aynı paralellikte gidiyoruz şu anda.
Evet hocam, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sonrasında.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Haftanın ilk işlem gününde piyasadaki son durumu konuştuk. Dövizde, altında, Borsa İstanbul'daki beklentileri sorduk uzmanımıza. Konuğumuz ekonomist Fırat Polat'tı. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.